Rumca kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Hristiyanların ibadet etmek için toplandıkları yer.
Kilise,
Kilise doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Gençliğin getirdiği acemilik, beceriksizlik.
toyluk,
Toyluk doğru cevap. 7 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor efendim. Bakalım soruya. Hekimliğin şüpheli durumlarda kanıtların bilimsel yollarla aydınlatılması için çalışan dalı. Kanıtların aydınlatılması.
denetim,
Değil. Yok.
harf alayım.
Aldık. T. İki kelime.
Alayım tekrar, harf alayım.
Hekimlikse nedir?
Doktorluk,
Şimdi şüpheli durumlarda kanıtların bilimsel yollarla aydınlatılması.
basayım mı bu arada?
Basın efendim. Şöyle bir olay olmuş. Şüpheli durumlar var.
Evet.
Bazı kanıtların bilimsel yolla incelenmesi gerekiyor.
Gelmiyor bir saniye.
Otopsi, efendim DNA analizi, efendim. Bu nasıl bir vaka konuştuğumuz?
Nasıl bir vaka? <laughs>
Nokta nokta uzmanı vardır
Hiçbir şey gelmiyor.
polisiye işlerde.
Adli tıp.
Adli tıp doğru cevap. Ay can verdik burada Sinem Hanım.
<laughs> Bir an çıkmayacak zannettim.
Tövbe estağfurullah. Ben de çıkmayacak zannettim. 2900 puanımız var. 2 dakika 10 saniyede süremiz var. Aslında hiç fena değil durum. Sadece sizde de laps diye basma eğilimi var.
Evet.
Harf alıyorum deyip aynı şey başımıza gelmesin diye umut ediyorum.
Hı hı. Tamam.
Ona bir dikkat edersek bence yavaş yavaş halledeceğiz bu işi. Efendim 7 harflerle devam ediyorum. Fransızca kökenli bir kelime sormaya karar vermişiz. Bakalım. İki merkez arasında kararlaştırılmış işaretlerin yardımıyla bilgi iletimini sağlayan iletişim düzeni. Basit düşünün. İletişimi sağlayan, o kadar abartmayın.
Telekomünikasyon değil.
İki merkez arasında kararlaştırılmış işaretlerin yardımıyla bilgi iletimini sağlayan iletişim düzeni. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Hmm.
Alın efendim.
Alayım, alayım, alayım.
Aldık bir tane daha aldık. F.
Telegraf, telgraf.
Ne? Ne? Telgraf doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım.
Gizli bir şeyi ortaya dökme, açığa vurma, yayma anlamına gelen bir tabir.
Dedikodu.
Değil. İki kelime.
İki kelime.
Gizli bir şeyi ortaya dökme. Son dönemde çok kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Tabii ki. F.
İfşa etme.
İfşa etme doğru cevap. 8 harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir kelime soruyoruz. İnanılır gibi değil. Gelsin bakalım. Eski Türk gelenek, görenek, töre ve hayatına uygun anlamına gelen İtalyanca kökenli bir sözcük.
Ananevi gibi bir şey değil, değil mi?
Değil, değil, değil.
Eski Türk gelenek, görenek, töre ve hayatına uygun. Geleneksel değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. T.
Bir daha alayım.
Bir tane daha aldık. R.
İki harf miydi?
Yok, tek kelime.
Bir daha alayım.
Bir tane daha aldık. A.
Sözcük eski Türk gelenek, göreneklerine göre. Ata, torun falan gibi bir şey değil, değil mi?
Değil. Değil, değil, değil.
Bir tane daha alayım o zaman.
Bir tane daha aldık.
Türk, Alaturka.
Alaturka doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. 21 saniyemiz var. 4 soru cevaplayacağız. Bir çıt hızlanacağız diye düşünüyorum.